Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz Bea'nin yeni bir kostümü geldi. Daha doğrusu iki tane kostümü geldi. Neko Bea geldi. E, bir de Neko Bea'nin altın şeklindeki hali geldi. Bugün e, biz Neko Bea'yi alacağız. Çünkü e, bu çarda e, bu şekilde bir elmas biriktirdim. E, Neko Bea'yi alacak şekilde. Evet. Hadi bakalım o zaman şimdi Neko Bea'yi alalım. Ve e, aldıktan sonra dene, deneriz arkadaşlar. Evet. Evet, çok iyi. Şimdi Neko Bea'yi deneyelim arkadaşlar. Şuradan bir Jesse şey, evet şöyle seçelim kostümlerden. Evet, şeye girelim ya. Savaş topu girelim bence ya da bir saniye. Bu nasıl ödül avı? Fena değil. Tamam. Şunu girelim o zaman. Ödül avı girelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bismillah. Lagına başlayacağım şimdi ya. Hareket ettir ya. Hareket ettir. Lan çok yakın formatta geziyorsun ha. Hadi lan oradan. Lan tut. Bizimki niye A F K ya? Evet, şu an odaklanamadım. Dur bir saniye dur. Vay arkadaş, Poco başlayacağım sana. Evet arkadaşlar. Bu arada çok e, farklı atıyor ya. Bir bakayım bir saniye, bir boşluğa atayım göreyim bir. Kedi mi gidiyor, ben mi yanlış görüyorum? <laughs> Sanki kedi kafasına benziyor arkadaşlar. O attığı iğne. Bakayım ultisi nasıl? Evet arkadaşlar, kedi kafası atıyor. Abi git. Allah'ını seversen ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Şimdi birazcık savaşa odaklanalım. Maşallah bizimkiler götürüyor. Hadi canım. Hadi gülüm. Arkadaşlar kedi kafası atıyor ya. Tam psikopat çıktı ha bu bir. Ben size söyleyeyim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Lan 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 dur. Dur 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 dur. Allah vallahi çok kritik. Neyse tamam, güzel. Benim her zaman bir sözüm vardır. Öldürdüm öldüm. Tamam. Bu da güzel bir şey. Evet. Hadi gülüm hadi. Bu Poco var ya, çok sinir bozmaya başladı artık ha. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz yere düşen kedi kafalarını? Ultiyi attıktan sonra da yere kedi kafaları düşüyor böyle. Ama çok güzel olmuş ya, böyle komik. Zaten Bea'ye özel e, giriş ekranında müzik çalıyor fark ettiyseniz. Bu Neko Bea'lere özel.
Ee, siz bakarsınız sonra. Ben müzik sesini açınca bu sefer kendi sesim gelmiyor. O yüzden e, bir sıkıntı çıkmasın. Evet. Ama bayağı iyiydi ya. Aa, Neko Bea de böyleydi arkadaşlar. Hem e, ultide hem de normal atışlarda kedi kafası atıyor. Böyle tam birazcık psikopat gibi geldi ama çok güzel. Şahsen hoşuma gitti. Eğer e, biriniz varsa alabilirsiniz. Güzel kostüm şahsen. Ve bir maç daha atalım arkadaşlar. Böyle tam tadını çıkara çıkara kostümü kullanmış olalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Vallahi şöyle bir... Lan! Lan siz arkadaşlar tutar zannettim lan onu. Tövbe yarabbim. Tek attı lan bize. Neyse tamam tamam sorun yok. Burada kimse var mı? Dur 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 dur. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hadi lan oradan. O benim kilim. Vay Brock'a bak. Ne haber Brock? Brocum. Allah cezanı versin. Helal lan sana bu. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, kafa atıyoruz. Yani kedi kafası. Şöyle bir hop hop. Biraz ulti kötü yere gitti ama. Dur dur ayarlayacağız ayarlayacağız. Bir saniye. Bir saniye bir saniye dur dur dur. Dur. Bul ne yapıyorsun buraya? Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Dur. Dur bir kendimi toparlayayım dur. La benim canım yoka gitti. Dur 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 dur. Allah cezanı vermesin. Tam sağ tarafa doğru kaydı. Neyse olsun birazcık ultiden nasibini aldı gerçi de. Dur be. Tamam bu öldü zaten. Şu şöyle atayım. Heh. Şöyle. Brock var ya seni döveceğim bro. Seni döveceğim kardeşim. Hadi gül. Hadi evine hadi. Öl lan artık. Hı? Lan tam ultiye basıyordum lan. Neyse neyse sağ olsun. Bir şey olmaz. Arkadaşlar kostüm çok hoşuma gitti ya. Kedi kafası atıyor resmen bize.
Evet. Bu da kazanma animasyonu. Gayet güzel. Diğer elde söylemeyi unuttum. Evet, şimdi e, bir tane bir yenilme animasyonuna da bakalım bir. Şöyle bir. Aynen. Hemen şimdi bir e, tek hesaplaşma girelim. Orada bir yenilme animasyonuna da bakalım. Hadi bakalım bir bak girelim. Evet. Ne yapıyorsunuz lan? Öldür beni. Gel, gel öldür beni. Gel öldür beni. Heh, tamam. Hiç affetmedi ya o da. Hiç acımadı arkadaş. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu da e, Bea'nin yenilme animasyonu. Güzelmiş. Tatlı şansı. Evet. Bu şekilde e, Bea'nin kostümünü denemiş olduk arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, B'si olmayanlar için e, altın Neko Bea'yi de şöyle bir denemek istiyorum. Çünkü B'si olmayanlarda altın Neko Bea görünmüyor. O yüzden e, onu da bir denemiş olalım. O da maşallah böyle ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım bir ona da bir göz atalım. Muhtemelen arkadaşlar bu da orijinal Neko Bea'deki gibi kafa atıyordur. Kedi kafaları. Evet. Hem de böyle renkli kedi kafası. Oo. Vallahi arkadaşlar bu kostüm de fenaymış ya, güzel. Bu ne yapıyor? <laughs> Evet. Ulti biraz daha sanki farklı olabilirdi ama güzel. Ultisi de güzel. Sanki her e, normal orijinal atışında kedinin kafasının rengi değişiyor gibi geldi ama. Aynen öyle oluyor. Çok iyi bence arkadaşlar. Güzel yani. Evet. Bu da böyleydi arkadaşlar. Altın Neko Bea'yi de size göstermiş olduk. Evet. Bea'miz de böyleydi. Hem yenme hem de yenilme animasyonlarını da gördük. Şahsen güzel bir kostüm, tatlı bir kostüm. Arzu ederseniz alırsınız. Şahsen ben aldım, hoşuma gitti. Evet, bugünlük size e, Bea'nin kostümünü tanıtmış olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.